Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir haberim var. Uzun zamandır biliyorsunuz çekiliş yapmıyorduk, artık hani yavaş yavaş çekilişlere başlayalım dedik. Biliyorsunuz yeni bir kanal açtık. Geçen gün de gönderi şeklinde paylaşmıştım bu YouTube hesabımızda. Üretimhanemizin kendi resmi YouTube kanalı açıldı arkadaşlar. Eniştem tarafından açıldı. Zaten o üretimhane eniştem ve ortağı var Bertan abi diye. Onların ikisinin ortak üretimhanesi arkadaşlar. Artık oradan da günlük düzenli olarak üretimhane videosu gelecek. Bu kanalda da olacak ama bu kanalda tabii ki oraya göre fazla olmayacak. Haftanın 2 günü ya da en fazla 3 günü belki o da. Üretimhane videosu atacağım ben ama orada haftanın her günü üretimhane videosu gelecek arkadaşlar. Yeni açılmasının şerefine de bazı yerlere, mesela bazı yerler derken hani kuş göndermeyi düşünüyoruz ama bizim ilçede yaşadığımız için hani otobüsler aktarma yapmadan gittiği yerler çok çok az arkadaşlar. Hani 5-6 tane anca vardır belki. İstanbul, İzmir, Antalya, Sivas, Tokat, Amasya, Samsun gibi yerlere sıkıntısız şekilde gönderim sağlıyoruz ama onun dışındaki bazı yerlere de aktarma olduğu için kuş gönderemiyoruz arkadaşlar. Bu saydığımız yerlerden çıkarsa eğer oralara kuş göndereceğiz. Farklı yer çıkarsa diyelim ki kuşun maliyeti ne kadar? 100 lira mı? 100 lira çekilişi kazanan kişiye göndereceğiz arkadaşlar. İsterse kuş alır, isterse başka bir ihtiyacı varsa onu karşılar. Onun haricinde kafes çekilişi yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hani bu 60'lık değil de bunun 45'lik modelleri var arkadaşlar. 45'lik akıllı yemli, sulu, yuvalı falan hepsi dahil içinde. O şekilde de çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Ayrıca mama çekilişimiz olacak. Bunların hepsi o kanalda olacak arkadaşlar. Hani dediğim gibi yeni açılmasının şerefine o kanal için bayağı bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. İlk başta kuş çekilişi yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi gönderebileceğimiz yerlere göndereceğiz. Gönderemediğimiz yerlere de kuşun değeri neyse onu yollayacağız arkadaşlar. Aşağıya kanal linkini ve hani bugün bir video yayınlandı ama hani çekilişle alakalı bir video değil. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Girip oradan destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Çekilişin yapılacağı zaman da zaten o kanaldan hani duyurusu yapılacak. Çekilişe özel bir video yayınlanacak arkadaşlar eniştem. Aşağıya dediğim gibi kanal linkini ve bugün yayınlanan videonun linkini bırakacağım. Bugünkü videoya destek amaçlı girin. Çekiliş için girmeyin arkadaşlar. Hani girip yorum yapıp beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Onun haricinde 1-2 gün içinde de çekilişle ilgili video gelecek. Bunu da buradan duyuralım. Gene o kanalda olacak. Olmazsa biz gene bu kanalımızda paylaşırız, duyurusunu yaparız ama dediğim gibi kaçırmak istemiyorsanız aşağıya YouTube kanal linkini bırakacağım. Hesabı takip edin arkadaşlar ve videolarını beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, güzel bir haberim var sizlere kuşlarımla alakalı. Biliyorsunuz geçmişte tam bir sene önce falan, hatta bir sene az bir şey geçmiş olabilir. Sultan papağanımız felç geçirmişti. Felç geçiren papağanımız da burada arkadaşlar, lütino dişimiz. Ne felci geçirmişti? Yumurta felci geçirmişti. Çünkü yumurtası normalden çok çok büyük olmuştu arkadaşlar. Ve zar zor yumurtasını çıkartmıştık. Hayvanın Ayakları, kanatları hiçbir yere tutmuyordu. Belki o ta eskiden takipçimiz varsa onlar iyi hatırlarlar. Kuş hatta ölmeyi bekliyordu, yani yere çökmüştü, kanatlarını falan açmıştı, o haldeydi. Bir tane ilaç vardı kanat tutulması ve ayak tutulmasına yarayan, o ilaçtan kullandık bir hafta boyunca. Allah'a şükür sıkıntısız bir şekilde geçti arkadaşlar. O ilacımızı da buradan söyleyelim, belki faydası olur. Bavet Meloxicam adlı bir ilaç arkadaşlar. Kanat tutulması ve ayak tutulmasına çok çok iyi geliyor. Felç için de kullanılıyor. Dediğim gibi ben faydasını gördüm. Sizlere de öneririm. Veterinerlerde satılıyor arkadaşlar. Eczanelerde değil. Hayvan ilacı bu. Kuşumuz ikinci yumurtasını yaptı arkadaşlar. Ben birincinin videosunu çekene kadar hayvan ikinciyi bile yumurtladı. İlk yumurtanın şekli birazcık bozuk. Onu göstereceğim sizlere eğer izin verirlerse. Bismillah. Bakın arkadaşlar, ilk yumurta şu sol tarafta olan. İkinci yumurta şu sağ tarafta olan. İkinci yumurta gayet normal geldi. Birincinin şekli birazcık bozuk. Ama çok bir sıkıntı çıkartmaz. Hani yumurta dolar eğer çiftleşme tam anlamıyla gerçekleştiyse. Kuşumuzu da tekrardan kazanmış olduk arkadaşlar. Artık yavru yumurta almaya devam edeceğiz ondan. Bir sene boyunca çok güzel bakım yaptık. En son hani gene ayaklarında kanatlarında felç belirtisi vardı. Onlar geçmişti. Sadece ağız kısmında kalmıştı. Onu da tedaviye devam ettiğimiz sürece geçirdik arkadaşlar. Ağız kısmındaki belirti de ağzını açık tutuyordu, kapatmıyordu. Onu da düzelttik Allah'a şükür, bir sıkıntısı kalmadı. Bu arada şu sultan yavrularımıza bakalım. Sultan yavrunun bir tanesini arkadaşlar Samsun'a göndereceğiz büyük ihtimalle. Oradan bir söz aldık. O da şu arkadaki Grey. Grey istediler. Grey'i yollayacağız. Lutino'ya da Grey dediler ama Lutino maalesef bu kuluçka çıkmadı. O yüzden Grey'i oraya bağlayacağız arkadaşlar. Evet, papağanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu arada takımlarımız sürekli yuvada yatıyorlar. Vaktilerini sürekli yuvada geçiriyorlar arkadaşlar. Bu 1-2 gün içerisinde büyük ihtimalle şu alttaki takımı ve üstteki takımı yumurtlayacak arkadaşlar. Onlar da yumurtlarlarsa sizlere videosunu çeker yollarım. Burada bazı kuşlarımızın yerlerini değiştirdim. Onlardan da bahsedelim arkadaşlar. Kremiyolara eş attım. Şu üst tarafı bakın boşalttım. Oraya kremiyolara eş attım. Gayet güzel anlaştılar. Evet. Bu arada akıllı yemliklerini de taktım. Ben unuttum. Onlar hatırlattı sağ olsunlar. Bakın eşeliyor yemli. Akıllı yemlikler yıkandı, kurulandı arkadaşlar ve tekrardan kafeslere takıldı. Her neyse, kremiyoları oraya aldım. Oradaki Japones takımımı da şu üstteki kafese aldım arkadaşlar. Yuvalık çok çok büyük. Küçük yuvalığım maalesef yok. Bulursam yuvalığı değiştireceğim. Buradaki yuvaya girmedikleri için onları öyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Yuvayı kemirmeye başladı dişimiz orada şimdiden. Büyük ihtimalle orada yumurtlayacaklar ama yuvayı değiştirmem lazım. Onun haricinde şu karşıdaki beyazlı yeşilli takımımız sürekli yuvada takılıyorlar. Buradakiler sürekli yuvada takılıyorlar. Bunlar hiç girmiyorlardı. Bunlara ilaç verdik. Bütün kuşlarımıza verdik. Yavru yumurtaları olan hariç. Kızıştırıcı ilaç verdik arkadaşlar. Buradaki gri kuşumuz da dünden beri yuvada yatıyor. Onda da bir gelişme var. Alttaki takımımız da yuvada yatıyor arkadaşlar. Çakıl ve tepeli erkeğimiz. Onlar da sürekli yuvadalar. Sağ taraftakilerden sadece bir takım yuvada. Zaten en alt kafesimiz şu an boş. Oradaki kuşu bu dörtlü kafesin en üstüne attık. Sadece şu an yuvada yatan buradaki takımımız var. Onlar daha önceden kuluçka geçirdiği için hani yuvaya alışıklar.
O yüzden yuvanın yeri onlar için çok önemli değil. Hani direkt alıştılar, girdiler arkadaşlar. Bunlar eş oldular, hiç anlaşmıyorlardı. Ben bunları %100 ayıracağım demiştim hatta sizlere. Ama dün akşam oturdum izledim. Bütün kuşlarımız hani tepkileri neler detaylı bir şekilde inceledim arkadaşlar. Bunlar gayet güzel kurlaşıyorlar. O yüzden bunları ayırmaktan vazgeçtim. Sadece buradaki 4 tane kafesime yuvalık yaptıracağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu kuşlar daha yeni eşe atıldılar ve hani daha önceden yavru alınmamış kuşlar bunlar arkadaşlar. O yüzden hani yuvaya alışması açısından şuralara yuvalık takacağım arkadaşlar. Bakın burada yuvalık kapaklarımız var. 4 tane yuvalık sadece bu kafes için yaptıracağız arkadaşlar. 4 yuvalığı buraya takacağız. Onun haricinde yuvalık takacağım bir kafes yok. Çünkü diğerlerinin yuvalık girişleri üst tarafta. Üst tarafta olanlar sıkıntısız bir şekilde yuvaya giriş sağlıyorlar. Ama alt tarafta olanlar yuvaya girmiyorlar. Çünkü korkuyorlar arkadaşlar. Yeni yuva yaptırdığımız zaman siparişini henüz vermedik. Perşembe ya da cuma günü Allah nasip ederse siparişini vereceğiz. Gene burada kendi sanayi esnafımıza yaptırıyoruz arkadaşlar. Yaptırdıktan sonra sizlere de gösteririm. Çok güzel yapıyor yuvayı. Sizlere dediğim gibi yapıldıktan sonra da gösteririm. Yaptırdıktan sonra direkt yuvaları takacağım arkadaşlar. Çünkü kuşlar özellikle bunlar da bakın yeni eş attım. Bu albinonun yanındaki eşi kremiyor. Dişi, yavrular tek tek düşüyor. Dişiyi tek bırakacağım. Birazcık dinlensin bir hafta falan. O yüzden bu erkeği de buradaki dişiyle değerlendirmek istedim. Bunlar anlaştılar. Araları çok çok iyi arkadaşlar. Dişi çok beğendi. Hareketsiz bir dişiydi. Yanına bu erkeği attık. Hareketlenmeye başladı. Gördüğünüz gibi sabit durmuyor yerinde. Sürekli sağa sola zıplıyor, oynuyor. Kurlaşıyorlardı hatta dün ilk attığım zaman. Hatta çiftleşecekler dişi yuvaya alışkın olsaydı ama dişi yuvaya alışık olmadığı için maalesef çiftleşmediler. O yüzden bunları yuva yaptırma kararı aldım arkadaşlar. 4 tane yuva önümüzdeki hafta için bunlara takılacak arkadaşlar. Başka söylemediğimiz ne var? Şu salmaya bir geçelim. Salmadaki sultanların hiçbiri satılık değil bu arada. O iki yavruyu da kendimize damızlık olarak ayırdık arkadaşlar. Onları da Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda çoğaltacağız. Şu gri %100 erkek. Kuru ötüşlerine başladı. Sarı henüz belirsiz. Büyük ihtimalle o dişi olacak arkadaşlar. Buradaki dişi, buradaki erkek, buradaki dişi. Şu an düzen bu şekilde. Bu yavruları ayırmayacağım. Bunları satacağım çünkü şu an hani ayırmama gerek yok. İhtiyacım burası şu an karşılıyor arkadaşlar. Fazla bir takım yapmayı düşünmüyorum. Maksimum 4 takım sultan yapacağım. 2 tane zaten hazır var. 2 tane daha yaparsak, hazırlarsak bizim için tamam oluyor. Daha çoğaltmaya da gerek yok. Şu yuvalara bakmak istiyorum aslında ama takımlar yuvada yattığı için rahatsız etmek istemiyorum. Yumurtlayacaklar çünkü arkadaşlar, ona denk gelmek istemiyorum. Hayvanlar stresi olmasın. O yüzden o yuvaları açmayacağım. Yumurtladıktan sonra belki açar bakarız sizlerle. Şu kremiyo takımımızı yakından göstereyim sizlere. Bunlar çok güzel oldular. Gayet güzel anlaştılar. Dişi yuvaya da gitti hatta dün ama yuvaya girmedi arkadaşlar. Sadece yuvanın girişine bir iki gaga attı sadece. Onun haricinde fazla bir şey yapmadı. Ama araları dediğim gibi gayet güzel. Birbirlerine de çok yakıştılar bu arada. Renkleri birbirini tutuyor. Bakalım bunlardan büyük ihtimalle DF yavru alırız. Ama gönül ister ki lütüne yavru alalım. İnşallah alırız. Şu yuvayı göstereyim. Buradan İzmir'e gidecek yavrumuz var. Belki sahibi görmek ister.
O da bu. Gel bakalım. Kursağı boş, beslememişler. Artık yuvadan düşmesini istiyor anneleri. Bunu iyi bir yemişler arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da. Ama düzelir, hiçbir sıkıntısı yok. Yeme düştükten sonra 10 gün içinde tüyler tamamıyla tamamlanıyor. O yüzden korkmaya gerek yok. En büyük yavruyu yemediler sadece. O da büyük ihtimalle karşı çıktı. Kendini dövdürmedi. O da burada yemliğin içinde mamasını yiyor. Bu da 1-2 gün içinde yeni sahibine ulaştıracağız arkadaşlar. O da satıldı. Yuvadaki bütün yavrularımız satıldı. Painted'ler kalmıyor arkadaşlar. Painted'in seveni çok fazla. O yüzden direkt gidiyorlar. Sultan'ın da diğer yavrusu kaldı. Onu da Allah nasip ederse sahiplendireceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videonun başında da bahsettiğim gibi aşağıya kanal linkini ve video linkini bırakacağım. Oradan destek olabilirsiniz bizlere. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar dostlarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.